Dalış defteri ne işe yarar? Bitirdiğiniz dalış eğitimleri sonrasında çeşitli diplomalara sahip olursunuz. Bu diplomalar sizin artık bir dalgıç olduğunuzu ve dünyanın her yerinde tüplü dalış yapabileceğinizi gösteren ehliyetlerdir. Dalış merkezleri bu dalış diplomalarının yanında size ayrıca bir dalış defteri verir. Bu defterler sizin günlük defteriniz gibidir. Her yaptığınız dalışı buraya kaydedersiniz. Daldığınız tarihi, bölgeyi, ne gibi canlılarla karşılaştığınızı ve kimlerle ne gibi anılar paylaştığınızı not alarak hatıralarınızı kayıt altına almanızı sağlar. Hem gideceğiniz bir sonraki dalış merkezine sizin deneyimli bir dalıcı olduğunuzu gösterir. Hem de eğlenceli dalış anılarınızın size kalıcı olmasını sağlayan bir arşivdir. Eğitmenlerinize ve dalış arkadaşlarınıza eğitim sürecinde neler yaptığınızı, daldığınız bölgelerde nelerle karşılaştığınızı gösterir. Yeni dalış merkezine gittiğinizde eğitmenleriniz sizin geçmiş tecrübelerinizi ispatlayan, diğer eğitmenler tarafından onaylanmış ve imzalanmış dalış defterlerinizi görmek isteyeceklerdir. Dalış kayıt defteri sizin bir sonraki seviye eğitim kurslarına katılmanızı sağlayan referansınız olacaktır. Bu yüzden onu kaybetmeyin ve her dalışınızı mutlaka not alın.